Kedilerde şehirler arası kısa mesafeli yolculuklarda ve yurt dışı seyahatlerinde yapılması gerekenler. Kedilerde şehirler arası yolculukta 4-5 saat öncesinden mama, su ve tuvalet ihtiyacının giderilmesi gerekir. Stresli kedilerde ise yolculuk öncesinde mutlaka bağışıklık sistemini güçlendirecek immünmodülatör ilaçların kullanılmasını tavsiye etmekteyiz. Ve ayrıca stresli kedilerde sakinleştirmek amacıyla bitkisel ilaçlar verilebilir. Bu aynı şekilde kısa mesafeli yolculuklarda yapılabilir. Araç içerisinde yolculukta ise araç içerisinde sıcak olmaması, havalandırılması ve klimanın açılmasına dikkat etmeliyiz. Çünkü yolculuk esnasında kedimiz strese girip vücut ısısı yükselmekte. Ayrıca araç içerisinde de sıcaklık mevcut olduğu takdirde kedilerde sıcak çarpması görülebilir. Bu da onu tehlikeye sokabilir. Yurt dışı seyahatlerinde ise Avrupa ülkeleri kuduz titrasyon testi istemektedir. Kuduz titrasyonun detaylı bilgilerini de .com adresimizden daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz.